Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Belçika'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun bütün dünyaya. Evet, bugün size 5 dakikada harika bir simit tarifi veriyorum. Malzemelerimiz milföy hamuru, milföyden simit yapıyoruz. İçi için kaşar peynir, simitlerimizi bulamak için pekmez ve su. 2 çorba kaşığı pekmez, bir çay bardağı suyla açtım ve karışık susamım var. Siz kavrulmuş susam kullanırsanız tabii ki harika olur. Şu an benim elimde karışık susamlar var. Bir tane de merdaneye ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bismillah. Şöyle bir tane alıyorum. Yufkayla bastırmadan hafifçe açmaya çalışıyoruz. Görülüyordur umarım. Bu kadar yeterli olacak. Şöyle en köşeye kaşar peynirimizi alıyoruz. Şöyle. Sonra sarmaya başlıyoruz. Sonra şöyle arkadaşlar birleştiriyoruz. Evet, simidimiz hazır. Şöyle önce pekmeze, sonra susama batıracağız. Şöyle ben tekrardan yapıyorum. Evet arkadaşlar, simitlerin hepsini hazırladım, yaptım. Birini sadece çörek otuna batırdım, köşede görüyorsunuz. Bismillah. Bunları da sizlerle beraber yapıyoruz. Şöyle pekmezli suya batırıyoruz. 2 çorba kaşığı pekmez, bir çay bardağı suyla açtık. Şöyle görüyorsunuz. Harika ve çok pratik bir tarif. Pazar kahvaltılarına harika alternatif.
Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına gönderiyoruz. 20 dakika yeterli olacaktır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20 dakika. Şöyle minişlerinizin beslemelerine de koyabilirsiniz. Pratik. Minişlerim inşallah okula başlayacak. Haftaya pazartesi. Onlar için de bazen böyle pratik şeyler yaptığımda sizlerle paylaşacağım inşallah. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları fırına vereceğim. Fırından çıktıktan sonra sizle görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz harika bir şekilde pişmişler. Puf puf dağılıyor. Görüyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabağa da aldım. Harika bir şekilde piştiler. Evet anneciğim, ben yaptım. Evet, simitlerimin yanına kendime bir rezene çayı hazırladım. Size içinde göstereyim. Çok sıcaklar. Bismillah. Görüyorsunuz. Şu şekil. Bayağı sıcak. Elimi yaktım. Harika bir şekilde çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Anne sen yapadın.
Evet, ben yapadım. Yapadım değil, yaptım. Sen mi yaptın?
Ben yapmadım.
Sen mi yaptın?
Evet, ben yapmadım.
Yapadım değil, ben yaptım.
Ne?
Yapadım değil, yaptım, yaptın, yaptılar.
Sen yapmadın.
Yaptık. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Abone değilseniz abone oluyorsunuz inşallah. Evet, <laughs> kızım şaşırttı beni. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz videonun altında abone ol butonuna basıp abone oluyorsunuz ücretsiz bir şekilde.
Evet kızım, o da benim. Susar mısın? Gelen videolardan haberdar olabilmek için zil butonuna basıyorsunuz. Her videoyu eklediğimde size bildirim gelecek. Bugünlük de bu kadar olsun. Güzel, pratik bir tarif oldu. Allah'a emanet olun. Başka vlog ve videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.